Öncelikle Sayın Başkanım ve Sekreterimiz, Devlet Yazı İşleri Müdürümüz Çetin Bey ve haber sorumlusu
Yazı işleri müdürü. Hem öyle hem zabıtamız Ersan Bey.
Zabıta Ersan Bey ve kaptanımıza hoş geldiniz diyoruz. Hepinize, sizlere de hoş geldiniz diyoruz. Bakın çok güzel bir şeyler. Devrek'te büyük bir yerde nüfus olarak buradan büyük. Yer hacim olarak büyük ama burada biz Devrek olarak hepsini bir araya toplamış bulunmaktayız. Allah razı olsun. Bizleri dernek kurulundan bugüne kadar her türlü yönüyle yanımızda oldu. Olmaya da devam ediyor. Biz de onlarla beraber devam etmeye gayret gösteriyoruz. Elimizden geleni de göstereceğiz. Bize Ramazan'da iftara programımıza geldiğinde vermiş olduğu bilgisayar sözü ve ajanda ilgili sözünü yerine getirdi. Tabii ki başkanımız Salim Bey, başkanımızın zaten burası. Bunları kullanacak yine başkanımız, Devrekli gelenlerimiz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu hediyelerinden dolayı. Allah razı olsun. Devrekler her şeye yakışıyor. Her şey güzel Devrekler için. Devreyi yaşatmak önemli, yaşatmak önemli. Devrekli olmak hakikaten bir ayrıcalık. Bunu tatmak önemli, yaşamak önemli. Değil mi Sayın Başkanım?
Evet.
Devrekli olmak hakikaten ayrıcalıklı bir Türkiye nüfusunun Türkiye illerine göre, ilçelerine göre Devrek Avrupa kenti gerçekten. Biz daha önce de Pendik'te bir arkadaşımız gelmişti Devrek'ten. İsmini zikretmeyelim. Bir gün dolaşırken dedi ki Pendik'te tesadüf gelmiş. Aydın ismini söyleyebilirim. Aydın, Kuyumcu Saraç, Kuyumcu. Aydın ne var ya Saraç'ın?
Sarıoğlu.
Aydın Sarıoğlu.
Evet, evet.
Sarıoğlu, Sarıoğlu.
Fikret abi dedi. Ben dedi Devrek'te bu kadar güzel bir yer göremedim. Devrek'te bu şekilde olmasını söylüyorum. Küçük bir yer ama dedi. Hakikaten dedi çöpten geçemiyoruz dedi. Pendik'i dolaşıyorum dedi. Günlerden cumartesiydi. Bugünkü gibi Pendik'in pazarıydı. Pendik ana baba günü. Pendik Anadolu yakasının en büyük ilçelerinden biri. Anadolu yakasının en büyük ilçesi. 700 bin nüfusu var Pendik'in. Yani Zonguldak ilini 7 defa katlıyor.
Onun için hep kayboluyoruz biz burada.
Onun için de kayboluyor.
Gene kayboluyor.
Şimdi sokaklarda bir çöp göremiyorum dedi. Sokaklarda bir çöp göremedim dedi. Sabahtan beri dolaşıyorum. Ev almaya geldim dedi. Ev düşüncesi varmış o zamanlarda.
Evet abi.
Dedim ki siz de bir belediye başkanı yakalayın. Peşini bırakmayın.
Peşini bırakmayın ama çalışan bir adam olsun. Biz dedim bu partiye verdik. Eskiden dedim bizim evlere 5. kata dedim, fareler çıkıyordu.
Evet.
Biz bunları gördük, yaşadık. Ama bu başkanımızı dedim getirdik. Hakikaten dedim çöpten ve sudan dedim kurtulduk. Su derdimiz yok, çöp derdimiz yok dedim. Ve sokaklar her hafta yıkanıyor dedim.
En önemlisi o.
Aradan bir zaman geçti. Sayın Özcan Başkanımız Devrek'te başkan oldu. Gurur verici oldu. Dediler ki duyuyoruz tabii. Sokaklar yıkanmaya başlandı. Demek ki dedim tekrar Aydın'la görüştüğümüzde buradan gittiğimde sokaklar yıkanıyor mu Aydın Bey dedim. Yıkanıyor dediler. O zaman dedim bunun peşini bırakmayın. Aynen sözüm buydu. Yaklaşık bundan 10 sene önce. 10 sene önce. Bugün Devrek'e gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten Devrek pırıl pırıl. Devrek'i onurla gururla anıyoruz. Devrek, bu da şans neden? Özcan Başkanımızın yurt dışında kalmasından, gelip gidip görmesinden, artı iş insanı, iş adamı olmasından dolayı böyle ben ona yorumluyorum. Bir de tabii ki iktidar partisinin oluşumundan dolayı Devrek'imiz hakikaten güzelleşti. Tek kaybımız sanayimizin az oluşu, sanayi olmayışı. Sanayi olmayışı. Bugün buraya başkanım 3 tane kişi geldi. Bir tane Gökçebey'den, 2 tane Ereğli'den. İşsiz kalmışlar, işimiz yok, ihtiyacımız yok. Böyle mesela iki arkadaş, bir tanesi çantasını doldurup gönderdik. Bir tanesi geldi, önüne harçlık vermeye çalıştık. 3-5 gönderdik. Bu bizim için tabii ki üzüntü verici bir olay. Devrek'te olsa, köyünde olsa, Devrek'te olsa veya Ereğli'de olsa bunun köyünde lahanası vardır. Ha, bir tek dolmuş parası yoktur. Komşu der ki benim param yok der. Ahmet abi ben köye gidiyorum. Param yok bugün der. Mecbur götürecek köydeki komşusu. Burada aç kalındığı zaman, evet, burada aç kalındığı zaman, burada zorda kalındığı zaman bizim dernekten başka, böyle birbirimizden başka sığınacak kimsemiz yok.
O duygu durumu vardır.
Biz zorda kaldığımız zaman gerekiyorsa buradaki belediye başkanlarımızı rahatsız etmeye çalışıyoruz. Gerekiyorsa Devrek'tekini. Sizleri rahatsız ediyoruz. Biz köprüyüz. Biz Devrek, İstanbul, Pendik bölgesinde biz köprüyüz. Devrek'i tanıtmak, Devrek'in imajını vermek, şu tabelaları asmak, yoldan geçerken dahi bu Devrek neresi diyor soruyor vatandaş. Bunlar tabii ki bizim için güzel bir şeyler, başkanımız için güzel bir şeyler, Devrekli halkı için güzel bir şey. Yani derneğimizi yaşatalım diyoruz böylece. Buralar siz köprüyüz. Elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlarımıza bir şeyler vermeye, işte birlik beraberlik yapmaya çalışıyoruz.
Daha önce aşağıdaydık. Buraya daha yeni taşındık. Telefonumuzu daha falan bugün bağlatabildik. Televizyonu daha çalıştıramadık.
Efendim.
Isıtma imkanımız zor oluyordu.
Efendim.
Burada tek ısıtmayla idare ediyoruz burada.
Ya belediye başkanı gelmiş.
15-20 kişi toplanacak kadar bir yerdeyiz.
Onunla konuş.
Gerekiyorsa yan tarafı da alabiliyoruz. Çok kalabalık olduğu zaman.
Belediye başkanı gelmiş. Onunla dernekteyim.
Güzel, nezih bir hemşehrilerimiz var. Sizi devre yönetmekten çok şanslısınız, başkanlığınız.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ediyorum ben arkadaşlar.
Sağ olun.
Rahatsız olursunuz başkanım.
Yok yok. Değerli başkanım, değerli hemşerilerim. Ramazan ayında geldik. Sizi ziyaret ettik. Onu Fikret abi de anlattı. O zaman biz size şu ajandalardan bir miktar yaptırabiliriz dedik. Onu gönderdik. Biraz da bizde kaldı. Biz de dağıttık. Bizim de var. Personelimizde de var. Bizde de var. Ondan sonra daha önce de bu bilgisayarı getirebilirdik, getirecektik. Hazırladık da birkaç sefer Yazı İşleri Müdürüm Çetin Bey
Evet. Evet.
ilgilendi sağ olsun. Hazırladık fakat bir türlü nasip olmadı. Hatta bir tane bilgisayarı bilgisayarcıya ayırttık, sonra sat dedik. Gelemedik buraya. Kargoyla da göndermek istemedik. Fikret abi geldi, o arada beni bulamamış.
Evet.
Bu işte demin konuştuk arabada.
Yılbaşından bir hafta sonra.
Yılbaşından bir hafta sonra ben yurt dışına gitmiştim. O zaman gelmiş, beni bulamamış. Ondan sonra ondan da biraz önce haberim oldu. Bugüne nasip oldu, geldik. Bugün bu Orhan Bayraklı var. Gazi Osman Paşa Zonguldaklar Derneği. Onun şurada Maltepe'de İsmail Recai Şanlı'nın Filyoslu iş adamının otelinde onun yemeği vardı. Bu yemeğe bürokratları, siyasileri, belediye başkanlarını, bir de iş adamlarını çağırmış. Zonguldak'tan katılım azdı. Belediye başkanı sadece ben vardım. Milletvekilleri yoktu. Zonguldak'tan bürokrat anlamında da kimse yoktu.
Üzüntü bayağı güzel.
Çaycuma Esnaf Odası Başkanımız vardı orada. Sonra bizim Ali Rıza Kiremitçi Bey var.
Evet.
Gelirler Dairesi Başkanı, Büyükşehir Belediyesi, o vardı buradan.
İl genel
Zonguldak'tan başka kim vardı? Başka da Zonguldak'tan bir İl Genel Meclisi arkadaş vardı Gökçe Bey'den. Fevzi Bey. Onun dışında buradan da arkadaşlar. Buradan bürokratlar ve iş adamları vardı. Ben çoğunu tanımıyorum. Bu akşam tanıştık. İsmail Bey sağ olsun orada açmış kapılarını işte. 80 kişilik bir yemekti bu. Genellikle İstanbul'daki iş adamlarıyla bürokratlar vardı.
Oraya söz vermiştik. Yemeklerine saat 5'te katılırız dedik. 6'da gelebildik. Ondan sonra buraya 7.30'da gelecektik. Şoförümüz düştü, ayağını kırdı. Nerede Recai?
Arabada yan taraf.
Yan tarafta.
Arabadan oteli sormak için indi. Oradaki bir markete giderken yerler de ıslak, biraz da hızlı hareket etti, düştü. O anda sıcağıyla biraz canı yandı falan, anlayamadık biz. Otele gittik. Ağrıdan duramadı. Kartal Devlet Hastanesi'nde sarıldı ayağı. Onun için de biraz geç kaldık. Kusura bakmayın. Sizi beklettik bu soğuk kış akşamında.
Evet, sabahlara kadar bekleriz başkanım.
Şimdi başka sözümüz de var.
Gazetemize geliyoruz diye. Sağ olsunuz başkanım.
Başka sözlerimiz de var. Mesela Çay Bahçesi'nde program yapacaktık. Kanal Z'yi getirecektik.
Evet, onu gündeme getireceğim, az sonra konuşacağız.
Onu Kanal Z'yi ben getirebilirim buraya ama çay bahçesi olmaz da kapalı bir mekan olur artık. Çünkü hava muhalefeti nedeniyle.
Evet.
Seçime
Çay bahçesi derken başkanım şöyle kapalı bir alan orası.
o olabilir.
Rezil bir yer.
Seçimden önce ya da sonra da olabilir. Artık seçime hazırlanıyoruz. Biz devlette seçim propagandaları başlayacak pazartesi itibariyle. Seçimden sonra da olabilir. İstediğiniz zaman olabilir. Bunun dışında biz her zaman sizin ve derneğimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim de imkanlarımız çok müsait değil. Bu büyükşehir belediyeleri gibi değil bizim küçük belediyelerimiz.
Evet.
Borçlarımız var, maaşlarımızı zor ödüyoruz. İşte artan paralarla da hizmet yapmaya çalışıyoruz. Ama sizin bu tür küçük ihtiyaçlarınız, size göre büyük ihtiyaçlar olabilir bunlar ama bir belediye için küçük ihtiyaçlarınızı biz her zaman karşılayacağız. Karşılamaya da devam edeceğiz. Zaten başkanım dediği gibi buranın bütün malı mülkü belediyenin.
Belediye.
Çetin Bey, buranın bütün şeyi, taşınmazları, zimmeti belediyeye ait. Değil mi?
Belediye ait.
Mesela bunlar belediyenin demirbaşlarında şunlar.
Belediye. Biz Salim'de Devrek Belediyesi'ne teslim ediyoruz.
Siz tabii siz bizim buradaki hemşerilerimiz, bizim ilçemizin, insanlarımızın her zaman hizmetindesiniz. En basitinden Devrek'imizin reklamını yapıyorsunuz, tanıtımını yapıyorsunuz. İsteyerek gelmediniz buralara. Ekmek meselesi, rızık meselesi. Geldik, burada karnımız doyuyor. Şu anda buralıyız. Ama memleketimizden kopmuyoruz. Yazın geliyoruz. Örf adetlerimizi yaşatıyoruz. İlçemizi tanıtıyoruz. İnsanlarımıza burada yardımcı oluyoruz. Bir ve beraber olmamız lazım. Ben biraz önce orada da söyledim. Aslında bu dernekleri birleştirmek de gerekir. Zonguldaklar Derneği olur. Gene ilçelerin dernekleri olur onun bünyesinde.
Onu federasyon bazında bir önce il başkanları, dernek başkanları bir araya gelmemiz lazım.
O da konfederasyon. Mehmet Yazıcı da oradaydı. Onu da orada konuştuk. O da olabilir. Çünkü tahminimizden çok burada Devrekli var. Zonguldaklı var. Şimdi eskiden yoktu. 90'lardan sonra göç verdik. Sokaklarda plakamız 67, önümüze gelip de ben de Devrekliyim, Zonguldaklıyım diyenler var. Eskiden böyle bir şey yoktu. Şimdi ne yapacağız? Bunu avantaja dönüştüreceğiz. Burada çocuklarımızı iyi yetiştireceğiz, okutacağız.
Onların istikbali için mücadele edeceğiz. Öyle ya, gurbette olmak zor, kolay değil. Hep istişare halinde olacağız. Ben çok ümitliyim gelecek nesilden. Çok düzgün bir nesil yetişiyor. Çocuklarımız okuyor. Şimdiye kadar işte TTK'ydı, Almanya'yı da okutamadık. Ama şimdiden sonra öyle değil. Çocuklarımızın ben tahsil sahibi olduklarını görüyorum. Ailelerin özellikle çocukları bu yönde yetiştirdiklerini görüyorum. Sizler şu karşıda bodrum kattaydınız. O zamandan beri içimde bir sıkıntıydı. Şimdi burada sizi görünce çok da mutlu oldum ayrıca. Biraz önce oradaki konuşmamda da söylemiştim. Orada zor şartlarda hizmet verdiğinizi, burada daha iyi, daha güzel hizmet vereceğinize inanıyorum. İlçemizde yapılan hizmetlerden size geçenlerde bahsettim. En yeni olanlarından bahsedeceğim. Dün Orman Bakanı'yla Meclis Başkanı geldi Zonguldak'a. Orada görüştük. 130 yataklı hastane yapılıyor Devrek'e. Orman deposu var. Oros'un yan tarafında. Oraya yapılıyor. Oranın 30 dönümünü Orman Bakanlığı, dün Çevre Orman Bakanı Zonguldak'a geldi, bize verdi. Daha önceki yeri bizim tüp depolarının yanıydı. Belediyemizin bir yeri vardı. 15 dönüm orayı vermiştik biz tüp depolarının orada. Vali Bey orman deposuna yapalım demişti. Ormandan yer almak da çok zor. Alın yapalım demiştik. Tesadüf işte Çevre Orman Bakanı Zonguldak'ta bir açılışa geldi. Orada bu konu gündeme geldi. 130 yataklı hastane orman deposunun bulunduğu yere yapılacak. Sonra Huzurevi'nin yan tarafına yetiştirme yurdu yapılacak. 1000 kişilik. Kimsesizler için, kimsesiz çocuklar için. Ondan sonra Devrek'e çok büyük katkı sağlayacak bunlar. Onun hemen karşısında kız yurdu yapılıyor şu anda. Üniversitenin öğrenci kapasitesi 1300 oldu. Rektör Bey'le bir proje gerçekleştiriyoruz. Kapalı spor salonu okulun bahçesine. Temelini biz atacağız. Geri kalan kısmını o yapacak. Temeli 150 milyar, geri kalan kısmı 2 trilyon. Oraya bizim şimdi meslek yüksekokulu ya, bizim Devrek'teki okul. Oraya spor yüksekokulu yapılacak. Onun yan tarafına. Onun da kendi içinde bölümleri var. Öğrenci sayısını ilk etapta 2000'e çıkartacağız. Daha sonra kademeli olarak artacak. Bunun yanı sıra bizim belediyemizin hizmetlerini siz zaten biliyorsunuz. Terminaldi, itfaiyeydi, pazar yeriydi, stadyumdu. Onları tamamlamıştık biz. Yaklaşık 14 proje taahhüt etmiştik. 2004'te 60'ın üzerinde projeyi hayata geçirdik. Büyük projeler bunlar. Tamamladık. Küçükleri saymıyoruz. İşte su mesela. Türkiye'de belki en ucuz su Devrek'te. Burada suyun tonu kaç lira?
Bin, 200 400 lira falan tam olarak bilmiyoruz.
Burada 3,5 8.
Otomatik ödeme yaptığımız için Sayın Başkanım.
Sizde fazladır. Bizde 3,5'tan aşağı değildir sizde.
3,5. Değil mi? Evet. 3,5.
Bizde 1 lira. Türkiye'nin belki de en ucuz suyu bizde. Köylerde su 1 liradan fazla. Mesela cenaze hizmetleri ücretsiz, şehir tuvaletleri ücretsiz. Ondan sonra su 5. katlara rahatlıkla çıkıyor. Yaz kış hiçbir kesinti yok. Yol, Devrek'te hiç stabilize yol kalmadı. Her taraf yeni beton parke oldu. Kanalizasyonu olmayan mahallelerimiz vardı, İpçiler gibi. Kanalizasyonu yapıldı. Şimdi önümüzdeki 5 yılda yeni yapacağımız projeleri hazırlıyoruz. 15 tane projeyi seçim bildirgesine bastıracağız, dağıtacağız vatandaşlarımıza ve biz bunları yapacağız diyeceğiz. 15 projeyi de önümüzdeki 5 yılda hayata geçireceğiz. Bunların 15 tanesi seçim beyannamesindeki büyük proje olacak ama biz gene bunun çok üzerine çıkarız diye düşünüyorum. İşte demin söylediğim gibi 14'te 61 proje tamamlandı. Hatta onların da listesi arabada. Bunun yanı sıra ilçemizde adliye binası yapıldı, kız öğrenci yurdu yapıldı, ilköğretim okulu yapıldı, stadyum yapıldı, öğretmen evi yapıldı. Bu demin saydıklarımın dışında bunlar tamamlandı. Jandarma ve askerlik şubesi binaları yapıldı. Şimdi bir lise 2009 programında var. Yatırımcılardan bahsettik Fikret abi. Doğalgaza müracaat ettik. Doğalgaz 2009 yılında, yani bu yıl devreye girecek. Şu anda doğalgaz Bakacakkadı'da. Bakacakkadı, Çaycuma, Bartın hattı döşeniyor. Oradan biz hat alacağız. Şimdi Devrek'le Gökçebey arasındaki o boş duran arazilere 14 tane yatırımcı geldi. Tabii oralarda sel tehdidi vardı. İstinat duvarları yapıldı oraların. Oralara Çanakçılar bir fabrika kurdu. Kilas bir fabrika kurdu. Buralarda toplam 1200 kişi çalışıyor şu anda. Tabii doğalgaz olmadığı için fabrika kuramayan yatırımcılar da var. Doğalgaz geldiği zaman orada hala boş duran yerler var. Hazine arazileri var. Yatırımcıya tahsis edilecek. Onlarla beraber bu çalışan sayısı orada 2000'leri geçer diye düşünüyoruz ama hiçbir zaman bizim hani bir Gebze organize sanayi gibi, bir Samandıra gibi ya da bu Pendik gibi olmamızı beklemeyelim. TTK'ya 3000 işçi alındı. Tekrar işçi alınması gündemde. Şeydeki bu Alaplı Ereğli'deki tersanelere çok işçi alınıyor. 6000 çalışan var tersanelerde şu anda. 2013 yılına kadar gemi siparişi almışlar tersaneler. Sonra Filyos projesi bizim Bakacakkadı'ya kadar orası serbest bölge ilan edildi. Oradaki ırmak yatağı 150 metreyle sınırlandırılacak, strat duvarları yapılacak, 800 bin hektar arazi kazanılacak. Oraya termik santral yapılacak ve serbest bölge olacak. Filyos, dünkü Çevre Bakanı'nın açıklamalarında bunun çok kısa bir sürede hayata geçirileceği, havalimanının açılacağı, o bölgenin kuzey ülkelerine açılan, hatta Avrupa'ya Tuna Nehri üzerinden bir konumda olacağını ve Türkiye'nin orayla bağlantısı olacağını Filyos'un bize söyledi. Bu tür çalışmalarımız var. İnşallah bu ziyaretlerimiz sık sık olacak. Biz her zaman buraya geleceğiz. Sizler geldiğiniz zaman bize uğrayacaksınız. İşte Fikret abi zaman zaman geliyor. Çok yakın değiliz ama çok da uzak değiliz.
Evet.
İstanbul'un o tarafında olsanız biraz uzak da burası çok uzak değil. Bu vesileyle sizi bir kez daha gördük. Bundan da mutluluk duyduk. Bunlar hiçbir şeydir. Bunları bir şey saymayın. Biz gene küçük de olsa sizin bize ileteceğiniz talepleri hayata geçirmeye çalışacağız. Bizim şimdi çok derneğimiz var dışarıda. Ankara'da var, Bursa'da var, İzmit'te var, İstanbul'da var, Almanya'da var. Hepsinin yeri ayrı da sizin hakikaten yeriniz bir ayrı bizde. Çünkü Devrek ismini taşıyan Devder.
Evet.
Başka yok. Başka yok. Onun için biz sizin her zaman her konuda yanınızdayız. Şimdi bir de tahsilli, yani başarılı öğrencilerimize burs demiştik.
Evet.
Yalnız bizim belediyemiz ekonomik anlamda sıkıntıda burs veremiyoruz. Çalışanlarımızın çocuklarının bursunu bile 3 aydan beri ödeyemiyoruz. Bu kış ayında çok kesintimiz var bizim. Bir de kanunen belediyemizin burs vermesi yasak. Ancak biz kaymakamlıktan ve belediyemizden zamanında dönem başında birer kere olmak üzere.
Var mı tane ya?
İki dönemde iki kere. Birer kere bir miktar karınca kararınca yardımda bulunduk. O tip öğrencilerimiz, böyle başarılı çocuklarımız, yüksek tahsil yapan başarılı çocuklarımıza da kaymakamlıktan, Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan bir dönem başında bir kere, ikinci dönemde bir kere olmak üzere yardım alabiliriz. Şu anda belediyemizin durumu müsait değil. Kış ayı olduğu için çok kesinti var. Ama bahardan itibaren bizim kesintilerimiz kalkıyor. Yaza girerken belediyemizden de yine encümen kararı alarak devamlı her ay düzenli şekilde değil. Sezonda bir kere olmak üzere biz de yardım, eğitim yardım adı altında yardım yapabiliriz. <clears throat> Bu tür çocuklarımız varsa da lütfen bize iletin. Bu arada Zonguldaklar Derneği var Almanya'da. Onlar mesela bize diyorlar ki biz belli bir miktar para biriktirdik. Onunla beraber ilçemize, Devrek'e bir eğitim yatırımı yapalım. Bir miktar paraları var. Onlar da Zaman zaman bize çok başarılı olan öğrenci varsa biz de burs verelim diyorlar. Ama şu anda bursları onlar da durdurmuşlar. Onlarla da görüştüm ben buraya gelirken. Hatta 20 bin euro bir paraları var. O parayla biz şimdi Devrek Anadolu Lisesi'nin bilgisayarları çalındı. Onlarla birlikte bütün Anadolu Lisesi'nin bilgisayarlarını ve projeksiyon cihazlarını alacağız. Onlarla birlikte ve onların ismini vereceğiz. Zonguldaklılar Derneği Almanya. Biz bunu bahane ederek sizi görmeye geldik. Bunu bahane ederek.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani bunu biz kargoyla da gönderebilirdik. Oraya gelirken bu iki programı birleştirelim istedik ve biraz geciktik. Bundan dolayı özür diliyoruz ve sizleri gördüğümüz için son derece mutluyuz.
Tamam.
Sizin de bizden bir isteğiniz, talebiniz, sorunuz varsa sorularınızı cevaplayabilirim. Her zaman yanınızdayız. Bu arada dediğim gibi gecikmemizin sebebi arkadaş geldi. Recai orada adres sorarken düştü, ayağını kırdı.
Geçmiş olsun.
Kartal Devlet Hastanesi'nde onu alçıya aldık.
Özellikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çayı ben şey alayım.